Sayın İl Başkanım, ilçe başkanım, ilçe başkanlarım eski ve yeni kadın kollarının hepiniz hoş geldiniz yönetimde. Şimdi bir devir teslim töreni olacak. Ee, İnşallah e, yeni seçilen e, yönetimlerimizle beraber e, işte Ali Bey'le, Uğur Bey'le hep birlikte daha önce de çalışmıştık. E, kadın kollarıyla beraber öyle olmayınca sonucumuzu biliyorsunuz, e, olanları biliyorsunuz. Uşak'ta e, gerçekten e, ben sade bir partili olarak çok çok üzgünüm. E, ama bundan sonra e, ilçe odasına girebiliyoruz, il odasına girebiliyoruz. İnşallah yeni binanın da halk evinin de beraber bundan sonra arkadaşlarımdan istediğim o e, halk evini bir an önce e, hayata geçirilmesi ve orada gerçekten e, göz ardı edilen e, şimdiye kadar halkla iç içe olma e, şeyi orada çok güzeldi. Ve bunun cezalarını biz gördük. E, maalesef bütün Uşak gördü. E, bundan sonra e, hep beraber e, yönetimlerle birlikte, hep birlikte Uşak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni düştüğümüz yerden kaldırmaya, seçimlere kadar bir şeyler yapmaya e, arkadaşlarım talip oldular. İnşallah hep birlikte iyi şeyler olacak. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Leyla Hanım'a sözü bırakıyorum.
Arkadaşlarım, devir teslim törenimize hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli, teşekkür ederim. Çok değerli arkadaşım, güzel insan Ayşe Ayaz'a çok teşekkür ediyor. Yeni yolunda başarılar diliyorum. İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'nda ekibiyle birlikte yaptığı bütün çalışmalarda başarılı işlere imza atmıştır. Yeni görevinde de başarılı iş, işlere birlikte imza atacağımızdan eminim. Sizlerin de hiç şüphesi olmasın, birlikte çok güzel işler başaracağız. Beni bu göreve layık gören tüm arkadaşlarıma ve üyelerimize teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, zor bir dönemden geçtiğimiz bu günlerde sizleri birlik ve beraberliğe davet ediyorum. Kırgınlıkları, küskünlükleri bir kenara bırakıp Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında hep birlikte el ele, omuz omuza bütün gücümüzle çalışmaya davet ediyorum. Lütfen bizleri yalnız bırakmayınız. Eleştiri ve önerilerinize açığız. Katılımlarınız için teşekkür ederken konuşmamı Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Şuna inanmak gerekir ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Teşekkür ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım ve sevgili Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdiye kadar üç dönemdir e, bu görevi üstlenmekten her zaman onur ve gurur duydum. Hepinize, e, tüm yönetimdeki arkadaşlarıma bu yolda benimle birlikte gece ve gündüz çalıştıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bu arada üç dönemdir e, e, mutlaka iki yılda bir e, yönetimler değişmiştir. Bu süreçte birlikte çalıştığımız yine e, il ve ilçe başkanlarıma ayrı ayrı buradan teşekkür ediyorum. Ve bu arada ben e, tekrar İl Kadın Kolları Başkanlığı'na adayım. Yine hep birlikte, hep beraber çalışmak ümidiyle teşekkür ediyorum. Leyla Hanım'a, Leyla Özler arkadaşıma e, başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Görevi e, e, derken e, bu ba- bir bayrak e, teslimidir. E, bu görevi hep birlikte taşıyacağımıza inanıyorum. Kendine başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de
Şöyle seni öpeyim. Hayırlı uğurlu olsun Leyla Hanım'ın da.
Teşekkür ederim.
Başkanım biz de geçelim. Zehra Hocam bir gelmeden biz de gelelim.